Merhaba arkadaşlar, bugün Kuşadası Soğucak'tayız. Kuşadası Soğucak'tayız. Bu ikiz evler fiyatı tanesi 170 bin euro. 2 milyon 600 bin liralara falan tekabül ediyor. 170 bin euro. Bu bir sitedir. Deniz manzarası da var. Daha önce drone görüntülerini sunmuştum ve daha önce sunmuştum. Yani anlatımını sunmuştum. Bu ikinci çekimim, ikinci sunumum sevgili arkadaşlar. Kuşadası Soğucak'ta ikiz, iki katlı evler, 3+1 evler. Birazdan içinde göstereceğim. Nesi var? Bunun ortak bir havuzu var, yeşil alanları var. Çok evin deniz manzarası da var. Buradan deniz manzarası da şu anda hava biraz kapalı da olsa size göstermeye çalışıyoruz. İşte denizimiz de orada. Denize tahminen 3 kilometre vardır sevgili arkadaşlar. Soğucak'ın doğası ve deniz manzarası çok ön planda. Çok da talep var. Bunu söyleyebilirim. 170 bin eurodan ikiz evlerin satış fiyatı ya da başlangıç fiyatları diyebiliriz. Görmeden etmeden ön yargılı olmayın. Gelin bakın, bu evler olur, başka evler olur. Bakar, ölçer, biçer, etüt edersiniz. Ve havuza doğru gidelim. Biliyorsunuz hava yağışlı. Bu yıl bereketli bir yıl oldu. Yağışlarımız oldu. Böyle biraz bu taş merdivenden inelim. Havuz başından bir dolanalım. Sonra size sunacağımız evin içine doğru gideceğiz. Evet, muhtemelen bunlar satılmış, pergüle yapıyorlar. Bakın arkadaşlar, demirlerle üstüne sandviç panel gelecek. Onlar da bir pergüle alanı yaratılacak. Onu da gösterdik değil mi Can? Ve sevgili arkadaşlar, böyle evlerin ortak kullanım için bir havuzu var. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 24 tane villa, 24, 26, 26, 26 tane villa bu havuza ortak olacak arkadaşlar. Evet, böyle çevreyi göstermemiz daha mantıklı olur. Size zahmet biraz bakalım edelim. Bakın buradan da aşağıya gidiliyor. Mesela şu eve de bakabiliriz. İşte böyle gidiyor. Yeşil alanları oldukça geniş. Her evin kendine ait bahçesi var. Böyle bu sağ taraftakini de göster. Ve gösterdik orayı. Şimdi ne yapalım? Şimdi beni takip et. Bunda böyle öpe öpe baştaki eve doğru gideceğiz. Sevgili arkadaşlar, yani öyle olmuş ki dün maç izledik. Bir yorumcu, eski Galatasaray menşeli Tugay Kerimoğlu, benim sevdiğim, onayladığım kişilikli bir bey. O diyor ki Galatasaray Konyaspor maçında yenildi ya, diyor hiç üzülmediler de diyor. Sanki artık alışmış bir hal almış. Yani koca spor camiası gerçekten, hani Galatasaray biraz hızlı, heyecanlı. Şimdi bizim Türkiye <laughs> ekonomisi de öyle gibi olmuş. Ben arada öyle bir bağ kurdum. Yani işler hiç eskisi gibi değil ama herkes de mutlu, herkes de razı. Ama maalesef öyle sevgili arkadaşlar, fiyatlar yüksek. İçinde şu anda Kuşadası Soğucak'ta Yani bu fiyatlar yine iyi. Öyle bir hal olmuş ki bizim ekonomi de, yani Galatasaray nasıl yeniliyorsa, ekonomiye yeniliyorsak bizde de hiç böyle alışkanlık olmuş. Hepimiz halimizde memnun gibiyiz. Evet, bu da arka cepheleri, ön cepheleri gösterdik ve evimize doğru gidelim. Baya yağmur yağdı arkadaşlar. Otomatik sulama sistemleri var. Evet, taş merdivenlerde taş ağırlıklı kullanılmış. Mermer falan değil bana göre. Buranın bitki örtüsüyle tatil beldesi oluşuyla daha özdeşleşiyor, daha iyi. Ve gelelim, gelelim. Zeytin ağaçları da kesmemişler, içinde duruyor. Ben başımı her çevirdiğimde şu anda ve şu anda solumda deniz var. Onu da söyleyebilirim. Evet, bizim gençler de balkonda. Bu evi göstereceğiz. Gençlerin olduğu yer, o balkonu göstereceğiz arkadaşlar. Araçları park ettiğimiz yer, işte insanlar araçlarını oraya bırakacaklar. Bu evlerin diğer tarafları da yol. Yani bir ada düşünün. Bu evlerin her tarafı yol. Bu taraf yol, bu taraf yol, alt taraf yol, üst taraf yol. Ve gel, gel sevgili Can. Böyle bu evin de bahçesini gösterelim ancak biz diğer evi sunacağız. Bunun anahtarını açtık. Önünde bahçesi var. İşte pergüle oluyordu yani aşağıda. Dilenirse buraya pergülelerde tasarlanır. Dedim diğer tarafta yol, işte yol orada da var. Oranın da ayrı girişi var. Bahçeler geniş. Ve bu bahçeyi gösterelim Can. Hemen diğer evi de göstereceğiz. Evet. Evet arkadaşlar, misafirimiz var. Konum istedi. Arada kestim. Devam ediyoruz. Ve gel biraz pratik yapacağız. Bir taşla iki kuş vuralım diyoruz. Ve gel sevgili Can. Arkadaşlar burası da klima üniteleri. Evet. Geliyoruz, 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 geliyoruz. Şimdi bizim şurada sınırımız. Bu tarafın bahçesi. Bu evin bahçesi buradan başlıyor ve bu evi göstereceğiz. Gel sevgili Can. Heh. Misafir geliyor. Biz de biraz acele yapıyoruz. Bir alan yaratılmış. Bahçeyi gördünüz. Dış cepheye taşlar kullanılmış. Yumuşak taşlar. Çelik kapı orada. Öne doğru gidelim. Öne doğru gel, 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 gel. Gel. Buranın bir girişi oradan. Bakın girişte müstakil. Giriş müstakil. İşte bunlar kolonlar demirlerden yapılmış. Pergüleyi de gördünüz. Ve sevgili Can oradan gösterebilir misin? Evet. 170 bin euroya bu evler 170 bin eurodan başlıyor dememiz yerinde olacak. Size özetlemeye çalışıyoruz. Ve geldik. Değerli arkadaşlar bunlar alüminyum, demir falan değil. Biraz daha eskiyi anımsatıyor. Biraz klasik. Ben gençlere dedim ki lambaları yakın, yakmamışlar. Niye lambaları yakmadı bunlar? Lamba yanmıyor mu? Bir bakayım. Geldik arkadaşlar. Bu katta salonla mutfak var. Mutfak var. Salonla mutfak. Sen özette de ceyran orada var. Burada niye yok acaba?
Evet, muhtemelen ampuller takılı değil. Burası salon, arkada mutfak var, bir de bir banyo var. Lambaları keşke yakabilseydim. Ve geç çelik kapıdan gireceğim. Emre, bu lambalar yanmıyor mu? Lambalar altı yakmadınız mı? Ha, yanmıyor, tamam. Tamam, sen burada dur, ben geçiyorum. Nasıl? Ben işimi sağlam yapıyorum. Yani böyle cephaneye kurşunsuz gider asker gibi olmak istemiyorum ama lambalar yok. Değerli arkadaşlar, burası salon. Çok büyük değildir ama tatlı şirin bir ev. Salonumuz bu. Televizyon ünitesi burada. Evet. Merdivenimiz yukarı çıkıyor. Burada da bu aparatlar yapmışlar. Korkuluklar. Ve yüzümüzü buradan neye çevirdik? Mutfağımıza. Mutfakta fırın koymuşlar. Ocak koymuşlar. Davlumbazı var. Evye. Burası da buzdolabı. Mutfağı da böyle özetledik. Kaliteli güzel bir mutfak. Granit yapılmış. Buraya bir daha granitler. Bu mermer granit. Buraya da normal granit yapmışlar. Mutfağımız bu. Ve buradan bir tara, buradan bir yakından tara tara, böyle tara, böyle tara. Taradın, bir daha tara. Heh. Komşular elektrik alıyor. Buradan 170 bin euro. Ve burada bir banyomuz var. Bir banyomuz var. Ah ah ah. Banyomuz da burası. Zemin katta salon, açık mutfak, bir banyo. Binaların dışında gösterdik. Geri geri git. Burada da bir alan var. Buraya yemek mi yenir ne olacaksa. Burada da geniş bir alan var. Merdiven, sandıklı merdiven. Ve misafir gelmeden hemen bitirelim. Gel sevgili Can. Gel babamın. Çıktık yukarı. Sırtını banyoya ver. Bu banyolar ne kadar kirli mirli yapmışlar ya. Değerli çalışan emekçi abiler herhalde burada ihtiyaçlarını gideriyorlar. Burası da merdiven kovası arkadaşlar. Bu demirler, korkuluklar iyi olmuş. Üstüne de böyle giydirme ağaçlar yapılmış ve gel odayı gösterelim. Oda 1. Gel sevgili Can, oda 1. Bu oda 12 metrekare var. Yerler parke. Oda 1'i gösterdik. Kapılar panel kapı. Ve oda 2'yi gösterelim. Komple panjurları takılı. Beyaz eşyaları var. Bu da 11 metrekare civarında. Oda 2. İkinci oda 170 bin eurodan başlıyor fiyatlar burada. O da 2. Dün bir tane ev paylaştık. Şu banyoyu göster, yüzünü banyoya çevir. Didim'de ufak bir evdi. 4 milyon 500 bin TL. Yani ben sildim sabah. Ya gerçekten çok pahalıydı ya. Olmuyor, sildim. Değerli arkadaşlar, burada Hilton dolap. Buraya da çamaşır makinesi, termosifon ve burada geç Can, geç klozet ve duşakabin. Furkan dedi ki amca bunu silelim dedi, bu çok yüksek. Valla sahibi de arkadaşımız kusura bakmasın. 4,5 çok paraya. Evet ve kimse şirinlik yapmıyorum. Doğru neyse o. Ben emekçi, çalışan insanlar para kazansın ondan yanayım. Ama nasip.
Bu da ebeveyn banyolu oda. Hemen girer girmez burada bir banyomuz var. Sevgili arkadaşlar, banyomuz burada. Bir hatam olduysa Allah aşkına kusura bakmayın. Acelemiz var. Belki biraz böyle yangından mal kaçırır gibi yapıyorsak siz de kusura bakmayın. Bu da banyosu. Ebeveyn odalı evin banyosu. Bu da değerli arkadaşlar 3. odamız. Banyoyu gösterdik. Bu da oda yine 12 metrekare civarında. Önünde bir balkon var. Önünde bir balkon var derken misafirimiz de geldi. Balkonumuz da bu. Burayı da özetledik. Saygılarımı sunuyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. İyi günler. Misafir geldi. İyi günler.